Merhaba, verilerin derinliklerine dalıp bazen gözümüzün önünde duran ama göremediğimiz hikayeleri ortaya çıkaracağımız yeni bir analize hoş geldiniz. Bazen en bariz sandığımız gerçeklerin aslında nasıl bir yanılsama olabileceğini gelin birlikte keşfedelim. Hadi şöyle basit bir soruyla başlayalım. İş yerinde mutlu olmak için neye ihtiyacınız var? Ama hani öyle olsa iyi olur dediğiniz şeyler değil, bu olmadan asla olmaz dediğiniz şey ne? Hepimizin aklına bir şeyler geliyordur, değil mi? İşte bu olmazsa olmaz fikri bugünkü konumuzun tam merkezinde. Şimdi devam etmeden önce bir kavramı netleştirmemiz lazım. Gerekli koşul. Bu aslında çok basit bir şey. Bir sonuca ulaşmak için mutlaka olması gereken faktör demek. Yani X yoksa Y de yok. Bu kadar basit. Peki araştırmacılar bu olmazsa olmaz ilişkileri verilerde nasıl görüyor? İşte bu grafik her şeyi anlatıyor. Bakın, bu bir dağılım grafiği ve tüm olay şu sol üst köşedeki boşlukta. O boş alana tavan bölgesi diyoruz. Bu ne demek? Demek ki X düşükken Y'nin yüksek olduğu tek bir nokta bile yok. Yani yüksek bir Y'ye ulaşmak için mutlaka belirli bir seviyede X'e ihtiyacınız var. O boşluk bunun kanıtı. Tamam, şimdi bu teoriyi alıp gerçek hayata uygulayalım. Mesela iş güvencesi. Herhalde yüksek bir iş tatmini için olmazsa olmazdır, değil mi? Yani işinizin yarın ne olacağını bilmeden nasıl gerçekten mutlu olabilirsiniz ki? Kulağa çok mantıklı geliyor. Ama işte hikaye tam da burada başlıyor. Araştırmacılar yirmi binden fazla çalışanın verilerini alıp standart yöntemlerle analiz ettiklerinde şok edici bir sonuçla karşılaşıyorlar. Bakın grafiğe. Hani o olmazsa olmazı gösteren boşluk vardı ya. Burada yok. Veriler resmen diyor ki hayır. İş güvencesi iş tatmini için gerekli falan değil. Bu nasıl olabilir? Hatta durum daha da garip. Standart analize göre incelenen yedi faktörden hiçbiri, yani ne iş güvencesi ne iyi bir maaş, hiçbiri iş tatmini için gerekli bir koşul değilmiş. Bütün sezgilerimiz, bütün bildiklerimiz resmen çöpe gidiyor. İşte burada çözmemiz gereken bir gizem var. Gelin bu işin derinine inelim. Veriler bize neden bu kadar tuhaf bir şey söylüyor? Acaba görmemiz gereken bir desen var da bir şeyler onu gizliyor mu? Sorunun kaynağı kullanılan yöntemin ta kendisi. Bu standart analiz dediğimiz şey biraz e, katı. Ya hep ya hiç mantığıyla çalışıyor. Yani bir kuralın doğru sayılması için tek bir istisna bile olmaması gerekiyor. Düşünün, binlerce kişi arasında sadece bir kişi çıkıp benim iş güvencem sıfır ama mutluluktan uçuyorum derse bütün kural o binlerce kişi için geçerli olsa bile çöp oluyor. İşte bütün mesele de bu zaten. Bu aşırı katı yaklaşım, verinin içindeki o tek tük, aykırı noktalara karşı inanılmaz derecede hassas. Yani bir tane aykırı veri koskoca bir resmin tamamını görmemizi engelleyebiliyor.
Peki, bu kadar büyük bir çarpıklığa yol açan aykırı vaka oranı ne kadar dersiniz? İnanılmaz ama sadece yüzde sıfır virgül bir, yani binde bir. Evet evet, yanlış duymadınız. Neredeyse yirmi bir bin kişilik bir veri setinde sadece yirmi bir kişi tüm analizi alt üst ediyor. Bu yirmi bir kişi hem en düşük iş güvencesine sahip olduklarını hem de en yüksek iş tatminini yaşadıklarını söylemiş. İşte bu bir avuç insan geri kalan yirmi binden fazla kişinin verisindeki o bariz deseni resmen görünmez kılmış. Peki, bu gürültünün arkasındaki asıl sinyali duymanın, büyük resmi görmenin bir yolu yok mu? Elbette var. İşte şimdi bize tam da bunu yapma imkanı veren yepyeni bir araçla tanışacağız. Bu yeni yöntemin adı N C A E S Y ve olayı şu. Her zaman yüzde yüz doğru olan ne diye sormak yerine genellikle yani tipik olarak doğru olan ne diye soruyor. İşte bütün farkı yaratan da bu bakış açısı. İşte eski ve yeni mantık arasındaki fark tam olarak bu. Katı mantık ne diyordu? X yoksa asla Y olmaz. Yeni daha esnek mantık ise diyor ki X yoksa tipik olarak Y olmaz. Bu küçük kelime değişikliği o bir avuç istisnanın koca bir gerçeği gizlemesini engelliyor. Peki nasıl çalışıyor bu sistem? Aslında çok akıllıca. Önce o hiçbir şey yok diyen standart sonucu alıyor. Sonra peki en uçtaki en aykırı verilerin yüzde sıfır virgül beşini, birini veya ikisini bir kenara koysak ne olur diye soruyor. Bu küçük istisnalara izin verince geri kalan büyük çoğunluk için yeni bir tavan çizgisi çiziyor ve bakıyor. Ha, şimdi bir desen ortaya çıktı mı? İşte şimdi en heyecanlı kısma geldik. Bu yeni aracı alıp en baştaki gizemimize geri dönelim. Bakalım iş güvencesi ve iş tatmini arasındaki gerçek hikaye neymiş? Görelim. Hatırlayalım, ilk başta ne görmüştük? yüzde sıfır istisnaya izin verildiğinde tavan bölgesi diye bir şey yoktu ve iki faktör arasındaki ilişkinin gücünü gösteren etki büyüklüğü de kocaman bir sıfırdı. Yani veriye göre aralarında hiçbir bağ yoktu. Şimdi sihir başlıyor. Verilerin sadece yüzde sıfır virgül beşi gibi ufacık bir kısmına, yani o en aykırı noktalara siz bir kenarda durun dediğimizde hop, sol üst köşede bir boşluk belirmeye başlıyor. O gizlenen desen kendini gösteriyor ve etki büyüklüğü sıfırdan sıfır virgül on altı yediye fırlıyor. Ve en aykırı yüzde ikilik kesimi denklemden çıkardığımızda işte o aha anı. Az önce tamamen görünmez olan o ilişki şimdi güçlü ve net bir şekilde tam karşımızda duruyor. Etki büyüklüğü sıfır virgül üç yüz yetmiş beşe kadar çıkıyor. Bu geri kalan yüzde doksan sekizlik devasa kitle için iş güvencesinin, iş tatmini için gerçekten de bir olmazsa olmaz olduğunu kanıtlıyor.
Peki bu rakamlar gerçek hayatta ne anlama geliyor? Bu tablo her şeyi özetliyor. Diyor ki, insanların büyük çoğunluğu için eğer işinizden gerçekten çok memnun olmak istiyorsanız, mesela yedi üzerinden altı veya yedi gibi bir mutluluk hedefliyorsanız, iş güvencenizin tavan yapması, yani beş üzerinden beş olması şart. Başlangıçtaki hiçbir ilişki yok sonucundan ne kadar farklı bir hikaye, değil mi? Sonuç olarak bu analiz bize sadece iş tatmini hakkında değil, aynı zamanda verilere nasıl bakmamız gerektiği hakkında da çok önemli bir ders veriyor. Unutmamamız gereken en önemli şey şu. Gerçek dünya verileri dağınıktır, karmaşıktır. Her zaman içinde birkaç tane tuhaf, aykırı durum olur. Ve bu bir avuç vaka geri kalan devasa çoğunluğun gerçeğini tamamen gizleyebilir. Bu yeni yaklaşım neden bu kadar önemli? Çünkü bu sayede o aykırı değerlerin yarattığı sisin arkasını görebiliyoruz, daha sağlam, daha gerçekçi sonuçlar buluyoruz, mutlak kurallar aramak yerine başarı için genellikle neyin gerekli olduğunu anlıyoruz ve en önemlisi o yanıltıcı ya hep ya hiç tuzaklarına düşmekten kurtuluyoruz. Ve bu da bizi şu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyor. Şu an gerçek olarak kabul ettiğimiz başka hangi bulgular aslında sadece birkaç aykırı veri noktasının gizlediği çok daha farklı bir hikayeyi barındırıyor olabilir? Sadece doğru açıdan bakmamız gerekiyor, hepsi bu. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.